Mutlu akşamlar değerli izleyenler. TV48 ekranlarında ana haber bülteniyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi dünya ve ülke gündemiyle başlıyoruz. Afganistan'da Taliban 20 yıl sonra başkent Kabil'i ele geçirdi. Cumhurbaşkanı Eşref Gani ülkeyi terk etti.
Afganistan'da Taliban yönetimi ele geçirdi. Taliban güçleri dün sabah saatlerinde ülkenin başkenti Kabil'e girdi. Ardından Afganistan İçişleri Bakanlığı yönetimin devri için müzakerelere başlandığını açıkladı. İçişleri Bakan Vekili General Abdülsettar Mirzakval, yönetim barışçıl şekilde geçici idareye teslim edilecek. İktidar geçişi barışçıl şekilde gerçekleşecek açıklamasını yaptı. Akşam saatlerinde de Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani Ahmedzay ülkeyi terk ederek Tacikistan'a gitti. Afganistan'dan ayrılan Cumhurbaşkanı Gani, Facebook hesabından paylaşımda bulundu. Gani paylaşımında, "Bugün zor bir seçimle karşı karşıya kaldım. Saraya girmek isteyen Taliban'a karşı durmak ya da 20 yıl korumaya adadığım ülkemi terk etmek. Eğer kalsaydım bu birçok vatandaşın şehit olmasına ve Kabil'in yıkılmasına yol açacaktı dedi.
پیشتر بره تعداد زیادی.
Gani'nin ülkeyi terk etmesinin ardından Taliban, Afganistan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı da ele geçirdi. El Cezire Televizyonu, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na giren bir grup silahlı Taliban'ın görüntülerine yer verdi. Bu arada Taliban, hükümet ve ordu görevlileri için af ilan ettiğini duyurdu. Kabil'deki cezaevlerinde kalan 5000'den fazla mahkum serbest bırakıldı. Bu arada Taliban'ın Kabil'e girmeye başladığını duyan halk başkenti terk etmeye çalıştı. Uzun araç kuyruklarının oluştuğu kentte trafik kilitlendi. Binlerce kişi Kabil'den ayrılan uçaklara zorla girmeye çalışırken çıkan izdihamda en az 5 kişi hayatını kaybetti. Havaalanından sorumlu Amerikalı askerlerin kalabalığı dağıtmak için havaya ateş açtıkları da kaydedildi. Türk Hava Yolları da Afganistan'a gerçekleştirilecek tüm tarifeli uçuşları durdurdu. Başkent Kabil'e sadece tahliye uçakları yönlendirilecek.
Haiti'de meydana gelen depremde acı bilanço çoğalıyor. Depremde hayatını kaybedenlerin sayısı 1300'e ulaştı.
Haiti açıklarında 2 gün önce yaşanan 7,2 büyüklüğündeki depremde büyük yıkım yaşandı.
Enkaz altında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Depremde ölenlerin sayısı 1300'e çıkarken yaralı sayısının ise 5700'ü geçtiği duyuruldu. Ülkede bir aylık olağanüstü hal ilan edildi.
AFAD'dan yapılan açıklamaya göre 3 ilde selden hayatını kaybedenlerin sayısı 70'e yükseldi.
Sel felaketinin yaşandığı Batı Karadeniz'de can kayıpları ne yazık ki artıyor. AFAD'dan yapılan son açıklamaya göre sel nedeniyle 3 ilde toplam can kaybı sayısı 70'e yükseldi. Sel bölgesinde haklarında kayıp ihbarında bulunulanlar için başlatılan arama çalışmaları sürüyor. 8 vatandaşınsa hastanelerde tedavisi devam ediyor. Sel afeti sonrası Bartın'ın Ulus ilçesinde 341, Kastamonu'da 1480, Sinop'un Ayancık ilçesi ve mahallelerindense 560 afetzede tahliye edildi. Sinop'a il dışından tatil amaçlı gelen misafirler karayolunda yaşanan ulaşım sorunu nedeniyle feribotla tahliye edildi. 47 araç Çanakkale'den gelen feribotla Sinop'tan alınarak İnebolu Limanı'na getirildi.
Tatil için memleketime gelmiştim. Burada mahsur kaldım selden dolayı. Devletimizden ve Çanakkale Belediyesi'nden sağ olsunlar bir feribotla bizi Bursa'ya, memleketimize ulaştıracaklar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bir taraftan da selin izleri silinmeye çalışılıyor. Ekipler sabahın erken saatlerinde kepçe ve kamyonlarla sel bölgelerinde temizleme çalışması yürütüyor. Polis ve askerlerse bölgede güvenlik önlemlerini alarak herhangi bir duruma karşı teyakkuzda bekliyor. Bozkurt ilçesinde yaşanan sel felaketinde bir oğlunu kaybeden Cemal Akın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun taziyesi esnasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan acılı babaya başsağlığı diledi.
Kemal Bey başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin inşallah.
Sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Rabbim taksiratını hasenatı tebdil etsin.
Amin. Amin.
Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın.
Amin.
İnşallah şehitler safında onu da inşallah kabul buyursun.
İnancımız o.
İnşallah. Rabbim yar yardımcımız olsun.
Amin.
Çok büyük bir felakette gerçekten karşı karşıya kaldık.
Evet. Evet.
Ve bu felaketin Rabbim inşallah beteriyle bizleri imtihan eylemesin.
Amin. Amin.
Öte yandan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından Kastamonu'ya 5 milyon, Sinop'a 3 milyon ve Bartın'a 2 milyon lira yardım ödeneği gönderildi.
Ülkemizdeki orman yangınlarıyla mücadeleye destek olmak için Azerbaycan'dan gelen 53 itfaiye aracıyla 220 personel görevlerini tamamlayarak dönüş yoluna geçti.
Azerbaycanlı itfaiyeciler dönüş yolunda. Kardeş ülke Azerbaycan, Antalya ve Muğla başta olmak üzere yurt genelinde çıkan orman yangınlarını söndürme çalışmalarına destek vermek için yaklaşık 10 gün önce Türkiye'ye gelmişti. 53 itfaiye aracı ve 220 personelle çalışmalara destek vererek etkin bir görev üstlenen Azerbaycanlı ekip, vazifelerini tamamlamalarının ardından ülkelerine doğru yola çıktı. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı'na bağlı ekiplerin konvoy halinde geçişleri Afyonkarahisar-Ankara Karayolu'nda görüntülendi. Afyon'da mola veren Azerbaycanlı itfaiyecilerin Ankara üzerinden yolculuklarına devam edecekleri ifade edildi.
Antalya Alanya'da demirli halde duran 4 tur teknesi yandı.
Alanya'da alev alan tur tekneleri küle döndü. Bir teknede neden çıktığı bilinmeyen yangın limandaki 3 tekneye daha sıçradı. İhbar üzerine bölgeye giden sahil güvenlik ve itfaiye ekipleri yangını söndürmek için müdahale etti. İki teknenin tamamen yandığı olayda iki tekne de kullanılamaz hale geldi. Soğutma çalışmalarının sürdüğü olayda dumandan etkilenen bir kişi ise ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Muğla Datça'da tekneyle Kos Adası'na kaçmaya hazırlanan FETÖ-PDY üyesi eski emniyet müdürleri yakalandı.
Muğla Emniyet Müdürlüğü ekipleri FETÖ üyesi şahısların yasa dışı yollarla yurt dışına çıkış yapmaya çalıştıkları ihbarını aldı. Fiziki takibe alınan şüphelilerin sabah saatlerinde Datça'da tekneye bindikleri belirlendi. Sahil Güvenlik Komutanlığı işbirliğinde tekneye operasyon düzenlendi. Operasyonda silahlı terör örgütüne üye olmaktan meslekten ihraç edilmiş, dosyası istinafta bekleyen ve araması bulunmayan ancak FETÖ-PDY üyeliğinden mahkum olmuş 7 eski emniyet müdürü, ihraç edilmiş 2 komiser yardımcısıyla silahlı terör örgütüne üye olmaktan meslekten ihraç edilen ve mahkumiyet alan bir diş tabibi yakalandı. Operasyonda FETÖ-PDY üyelerini illegal yollardan yurt dışına çıkarmaya çalışan göçmen kaçakçısıyla gemi kaptanı da gözaltına alındı.
Sağlık Bakanlığı aşılamada yeni kararlar aldı. Ayrıca bakın koronavirüs tablosunda son durum ne?
Aşılamayla ilgili çalışmalar tüm hızıyla devam ederken Sağlık Bakanlığı koronavirüs aşısıyla ilgili alınan yeni kararları açıkladı. Tüm 15 yaş üstüne ve kronik hastalığı olan 12 yaş üstüne aşı hakkı tanımlandı. PCR pozitifliği sonrası aşı uygulaması 3 aydan 1 aya çekildi. Dördüncü dozlar 3. dozdan 21 gün sonrasına tanımlandı. Öte yandan dördüncü dozlar yurt dışına çıkışta 2 doz BioNTech isteyen ülkeler olması nedeniyle 2 doz Sinovac üzerine 1 doz BioNTech yaptıranlara tercihen dördüncü hak verildi.
Geçmiş olsun.
Aşılamadaki son duruma bakıldığında ise 18 yaş üstü nüfusta birinci doz aşı uygulananların oranı %70.92, ikinci doz aşı uygulananların oranı ise %53,03 olarak kayda geçti. Türkiye'de bugüne kadar yapılan aşı sayısı 44 milyon 20 bin 437'si birinci doz, 32 milyon 916 bin 449'u ikinci doz, 6 milyon 612 bin 245'i üçüncü doz olmak üzere 83 milyon 549 bin 131'e yükseldi. Virüs salgınında vaka sayısı da umutlandırmaya başladı. Zira rakam 20 binin altına düştü. 281.184 kişiye yapılan testlerden 18.847 kişinin testi pozitif çıktı. 154 kişi virüse yenildi. İyileşenlerin sayısı ise 14.426 oldu. Sosyal medya hesabından günlük tabloyu paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, vaka sayılarındaki kontrolü kalıcı hale getirmek elimizde. Daha çok tedbirlere uyum ve daha çok aşılanma oranıyla başaracağız ifadelerini kullandı.
Milas Ticaret ve Sanayi Odası Milas çevresinde yangından zarar gören çiftçileri unutmadı. MİTSO ayrıca yangınla mücadele edenlere gerekli olan malzemeler konusunda da destek oldu. MİTSO Başkanı Reşit Özer, TV48'e özel açıklamalar yaptı.
Milas Ticaret ve Sanayi Odası yangınlarda zarar görenleri unutmadı. MİTSO Başkanı Reşit Özer, TV48'e yaptığı özel açıklamalarda yangınlarda ve sonrasında yaptıkları çalışmaları anlattı.
Türkiye Odalar Birliği'nin bir koordinasyon merkezi kuruldu. Bu bölgedeki hem yangını takip hem de ihtiyaçlar anlamında neler yapabiliriz diye odalarımızdan çok ciddi olarak destekler geldi. Tabii biz de hemen arkasından Yeniköy'de, Kemerköy'de yönetim kurulu arkadaşlarımla, meclis üyesi arkadaşlarımla sahaya inerek en azından neler yapabiliriz diye çalışma içerisine girdik. Tabii hemen ilk etapta gördüğümüz kadarıyla ilk yangının söndürülmesi, çünkü o etaptan sonra tespitler yapılacaktı. O tespitlere kadar bir çalışma içerisindeydik.
Bu arada hemen işte malum Beyciler Köyü ve Fesliyan esas yangın bölgesi, Akçakaya gibi, Gürceğiz gibi, Bozalan, işte Çökertme gibi yani Milas bölgesinde olan yerlere arkadaşlarımıza ulaşım sağladık. Ve oraya gittiğimizde öncelikle muhtarlarla görüştük. Mesela bizim dikkatimizi çeken bir olay, muhtarlıkta hiç yangın söndürücü yoktu. Biz buna hazırlıklıydık. Amacımız işte bu yangın çıkan bölgelerde yangın söndürücüleri sağ olsun İstanbul'dan, Ankara'dan ciddi olarak bizlere Gebze'den yangın söndürücüler gelmişti. Bu yangın söndürücülere de biz de bizzat kendimiz yerine ulaştıralım dedik. Her köye, bu yangın olan köye beşer tane yangın söndürücü, beşer kiloluk köpüklü yangın söndürücülerine ulaştırdık. Aynı zamanda birer bıçkı motoru, ağaç kesim motoru hediye ettik.
Hayvanlar da unutulmadı elbette.
Hayvan yeminin ihtiyacının olduğunu söylediler. Hemen bununla ilgili Odalar Birliği'yle görüştük. Polatlı Borsa Başkanım sağ olsun hemen bir kamyon un, bir kamyon yem, büyükbaş hayvan yemi ücretsiz olarak hemen intikal ettirdi. Biz de burada ilçe tarımla Ali Bey'le görüşerek direkt olarak bunu Fesliyan köyüne biz de bir ekipten eleman verdik. Orada gerçekten ihtiyaç sahiplerine kendi ellerimize dağıttırdık. Çuval çuval dağıttırdık.
Evleri yanan yangınzedelere yardım da gündemlerinde.
Odalar Birliği ve bazı odalar da bu yanan evlerin 5-6 tane yanan ev tespitini gördük geçen hafta. Yanan evlerin iç mobilya grubunu, beyaz eşya ve züccaciye grubunu da oda olarak karşı odalardan aldığımız destekle düzenlemek istiyoruz. Bununla ilgili şimdi inşallah burada görmüş olduğunuz masamın üzerindeki listeler var. Tabii bu arada ciddi olarak malzeme geldi. Biz bunları Milas Afet Koordinasyon Merkezi'ne belgeli olarak teslim ettik. Burada çok çeşitli havlusundan, tişörtünden genel ihtiyaç olan bize bildirilen listeleri tespit ettik. Biz şimdi bu yanan evlerle ilgili ne yapabiliriz? Bunun çalışmasına giriyoruz.
Yangından zarar gören üreticilere yardım için de çözüm arıyorlar.
Burada mesela önemli olan bir de çam balı. Biliyorsunuz çam balı Milas için önemli bir olay. İşte tespitlerimize göre 5-6 köyde aşağı yukarı 450'ye yakın kovanın yandığını gördük. Şimdi bu çam balı kovanlarının tespitlerini yaparak bu en azından köylümüze, çiftçimize bunları kazandırmak istiyoruz. Bunun çalışmasına girdik. Destekler alacağız. Geçen KOSGEB'le ilgili görüştük. Geldiler ne yapabiliriz diye. Bunları görüşüyoruz. Bunları tedarik etmek istiyoruz. 16 bin hektar ormanımız yandı bu bölgede. Tabii bu çok acı bir durum. Zeytinliklerimiz yandı biliyorsunuz. Memecik zeytini deyince Milas Ticaret ve Sanayi Odası olarak, MİTSO olarak zeytinyağının Avrupa Birliği coğrafi işareti bizde. Tabii bu sene bunların mahsulünün zayıf olması bizi üzüyor. Çünkü arkasından gene aynı şekilde yağlı zeytinimiz. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah en kısa sürede de bunları gidermek için tekrar değerlendirmeler yapacağız.
MİTSO'ya gelen ve geçmiş olsun Milas yazan tırla ilgili ise bakın neler söyledi MİTSO Başkanı Özer. Yardım tırı nereden geldi?
Yardım tırı Çorlu'dan geldi. Sağ olsun Odalar Birliği'mize de başvurmuştuk. Malum bu yangında işte çevre köylerimize, Feslihan'da diğer köylere ulaştırmak üzere burada gördüğünüz gibi bir tır saman geldi. Şimdi işte ilçe tarım yetkililerle beraber bunu nihai insanlara, oradaki köylülerimize ulaştıracağız bir yerden. Kendilerine çok teşekkür ediyorum böyle bir destek verdikleri için. Sizler de sağ olun.
Evet değerli izleyenler, haberlerin sonuna geldik. Şimdi sırada ülke geneli hava durumu ve spor var.
Süper Lig'in ilk haftasında Adana Demirspor'la deplasmanda karşılaşan Fenerbahçe sezona 3 puanla başladı. Sarı lacivertli ekibe 1-0'lık galibiyeti getiren golü İrfan Can Kahveci'nin asistinde Mesut Özil 46. dakikada kaydetti. Karşılaşmanın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira mutlu olduğunu ifade etti.
Bizde eksik olan bir şey vardı ilk yarıda. Ritmi ve topu korumayı biraz daha iyi becermemiz gerekiyordu. Oyun çok fazla geçiş oyununa döndü. Öyle olunca da oyunu kontrol etmek biraz zor oluyor açıkçası. İkinci yarıda Dursun o an elimizdeki tek forvetimizdi, sakatlandı, çıkmak durumunda kaldı. Ama gerçekten takım ruhunu çok iyi bir şekilde sahaya yansıttık. Böyle anlarda sahada birlik olmanız gerekir. Çok çalışmanız gerekir ve bazen sahada acı çekmeniz gerekir. Fedakarlık yapmanız gerekir. 3 puanla başlamak çok önemliydi. Gerçekten çok mutluyum takımım ve taraftarlarımız adına.
Adana Demirspor Teknik Direktörü Samet Aybaba ise gol atabilseydik oyunun rengi değişirdi dedi.
Oyunun hiçbir bölümünde kopmadık. Sahanın her yerinde koşmaya çalıştık.
Hücum planlamamızda doğru işler yaptık ama sonlandırmada biraz eksiklerimiz ortaya çıktı. Özellikle maçın 60. dakikasından sonra rakibe hiç pozisyon vermedik. 4 tane 5 tane pozisyona girdik. Atabilseydik belki oyunun rengi değişirdi. Ortaya çıkan bir gerçek var ki Demirspor takımı gerçekten de bu sezon ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri olmaya aday.
Süper Lig'in açılış haftasında Antalyaspor'la Göztepe karşı karşıya geldi. Antalya'da oynanan mücadelenin 32. dakikasında Freddy'nin penaltı golüyle ev sahibi takım devreyi 1-0 önde kapattı. Göztepe'ye beraberliği getiren gol ise 90+2'de Dino'dan geldi. Maçın ardından açıklamalarda bulunan Antalyaspor Teknik Direktörü Ersun Yanal, çok basit görülen iki kartın kendilerini oyundan düşürdüğünü belirtti.
Çok basit görülen iki kart bizi oldukça oyundan düşürdü. Yeni oyuncular, onların Türkiye Ligi'ni tanıması ve burada oynanan oyunu bilmeleri açısından da bu erken değişiklik maalesef bizim istediğimiz oyunda karşılık vermedi. Oyunun başındayız. 5 yeni oyuncuyla başladık. Daha yüksek tempoda, daha disiplinli, daha ne yaptığını bilen bir takımız aslında. Bugün bu dağınıklık son dakikada neredeyse maçı kaybettiriyordu. Daha iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum.
Maçın ardından açıklamalarda bulunan Göztepe Teknik Direktörü Ünal Karaman ise hanemize yazılan 3 puan da olabilirdi dedi.
Evet, biten sonuca göre baktığınız anda maçın 90. dakikasından sonra bulunan bir golle alınan bir puan, evet, sevindirici olunabilir ama 3 puan da olabilirdi bizim hanemize yazan. Her şeye rağmen oyuncularımın ilk 90 dakika oynadıkları müsabaka olmasına rağmen teslim olmadan bu derece istekli, gayretli olmaları ve o gururu, o armayı şerefiyle taşımaları beni mutlu etti. Oyuncularıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Süper Lig'in ilk haftasında oynanan bir diğer karşılaşmada Başakşehir sahasında Aytemiz Alanyaspor'u konuk etti. Karşılaşmada gülen taraf 1-0'lık skorla konuk ekip Aytemiz Alanyaspor oldu. Akdeniz ekibine galibiyeti getiren golü 12. dakikada Borja kaydetti. Karşılaşmanın ardından Alanyaspor Teknik Direktörü Çağdaş Atan maçı değerlendirdi.
Fizik olarak %100 olmadığımız için ikinci yarıda biraz beklemeyi tercih ettik. Yani biz Alanyaspor olarak tabii ki maçları böyle bitiremeyiz. Bizim farklı bir misyonumuz var. Ama ilk yarıdaki oyunu 70 dakikaya, 80 dakikaya yayabilirsek yine bu sene rekabetçi, Marka değeri yüksek bir Alanyaspor izleyenlere izleteceğiz diye düşünüyoruz. İlk yarıdaki oyun için, reaksiyon için oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen oyunculardan sonra, özellikle milli aradan sonra daha bir takım olup fiziksel olarak %100'e yaklaşıp ondan sonra oynayacağımız güçlü oyunu gördükten sonra ona göre hedef koyabiliriz. Ama şu anki bu takımın hedef koyacak bir durumu yok.
Maçın ardından Başakşehir Teknik Direktörü Aykut Kocaman ise Alanya duvarını geçemedik ifadelerini kullandı.
Sabırsız hızlı oyun merakı, isteği, arzusu, bir an evvel skor bulma özellikle arzusu. Alanyaspor'un da fiziksel olarak ve enerjisinin yüksek olduğu, fiziksel olarak güçlü, enerjisinin yüksek olduğu anlarda oyunda sürekli saha içine yerleşerek bizim sabırsız ve acele top kayıplarıyla beraber verdiğimiz toplardan sonra bizi daha fazla koşturdular. Oyunu kontrol ettiler. Bir frikik golü de öne geçmeye başladıktan sonra bu oyunlarını sürdürmek için hem moral hem de daha fazla alan kazanmaya başladılar. Çünkü davranış biçimimiz daha da kontrolsüz olmaya başladı. Nispeten cılız ataklar yaptık. Ancak oyunun kontrolünü ele alacak, gücümüzü hissettirecek bir oyun oynadığımız söylenemez. Maçı genel olarak söylemek gerekirse ilk yarıdaki halimizle kaybettik. İkinci yarıda pek çok şeyi yaptık, pek çok şeyi denedik. Doğru anlamda da doğru işler yapmaya başladık. Ancak bu Alanya duvarını geçmeye, önce eşitlik sağlamaya sonra da geçmeye fayda sağlamadı.
Ana haber bültenimizin sonuna geldik değerli izleyenler. Her türlü ihbar ve haberleriniz için WhatsApp ihbar hattımız 0546 112 48 48 0546 112 48 48. Yarın sabah gazete haberlerinde, yani sabah haberlerinde görüşmek dileğiyle akşamınız güzel geçsin.